Cumhuriyet Halk Partisi Konak İlçe Başkanı Çağrı Gruşçu, ilçedeki muhtarlara gerçekleştirdiği ziyaretlerde Atatürk büstü hediye etti. Konak'ın Ulubatlı Mahallesi muhtarı Şengül Kahramaner'in ziyarete ilişkin fotoğrafları sosyal medya hesabından paylaşmasıyla ortaya çıkan tartışmada birçok kişi büstün Atatürk'e benzememesi konusunda eleştirilerde bulundu. Eleştirilerin ardından Muhtar Kahramaner paylaşımını sildi. Muhtar Şengül Kahramaner kendi sayfasında yaptığı paylaşımı silmesine rağmen konuyla ilgili kısa sürede çok sayıda paylaşım yapıldı. Albay Mustafa Kemal yazılı heykelin Mustafa Kemal Atatürk'e benzemediğini söyleyen AK Parti İzmir İl Başkanı Kerem Ali Sürekli de attığı tweetlerle konuya tepki gösterdi. İzmirlilerse kendilerine gösterilen büst fotoğrafını kimseye benzetemedi. Vatandaşlardan bazıları Atatürk'ü andırdığını ancak özensiz bir büst olduğunu dile getirdi.
Belki iyi niyetli yapmışlardı ama benzetememiş yani.
Tam olmamış tabii ki. Kendi fikrimce sadece andırıyor diyebilirim. Tam göremiyorum. Benziyor biraz. Biraz. Başka bir kimseye çağrıştırmadı gözümde. Bence başarılı değil. Sonuçta hani e, ben biraz bilgi sahibi olduğum için e, bu konularda benzettim. Ama her insan e, anlayamaz. Bence ki Mustafa Kemal Atatürk bu kadar özensiz bir şekilde heykeltıraşa dönüştürülmeyi hak etmiyor bence. Hiç benzemiyor aslında baktığınız zaman.
Büstün fotoğrafını kimseye benzetemeyen Emir Yiğit Karadaş da ATATÜRK diyeceğim ama ayıp olacak. Atatürk'e çok benzemiyor bence. Bu haliyle çok uygun bir hediye olmamış, daha çok özenilebilirdi dedi.
Bu kime benziyor sizce?
Ya çıkaramadım da. Ya ATATÜRK diyeceğim ayıp olacak. Atatürk'e de benzemiyor, bilemiyorum. Tanıyamadım. Ya At- Atatürk'e çok benzemiyor aslında. Çok da uygun bir hediye olmamış açıkçası. Daha özenebilirlerdi, öyle diyorum.
Fotoğraftaki heykeli kimseye benzetemeyen yurttaşlar böyle başarısız bir Atatürk büstünü hediye olarak vermenin uygun olmadığını söyledi.
Tanımıyorum yani. Yok, hayır, benzetemedim. Hafiften benziyor gibi de çok <laughs> evet olmamış, hayır. Atatürk olarak vermezdim birine <laughs> hediye olarak.
Bence de hafiften benziyor ama ı-ı. Yok.
Yani daha iyisi yapılabilir mi?
Evet, kesinlikle. Yok, hayır, kesinlikle özenmemişler.
Yani hediye olarak siz verir misiniz mesela birine?
Hayır, ben göstermem bile. <laughs>